Yabancı şirket ortaklarının çalışma izni nasıl alınır? Türkiye'deki bir şirkete ortak olmak isteyen yabancı uyruklu kişiler şirkette aktif bir şekilde rol alacaksa çalışma izni almak zorundadır. Ortaklık ve şirketteki görevi belgelenmek zorundadır. Peki başvuru süreci nasıl işler? İlk olarak Türkiye'de yasal bir şekilde şirket kurulmuş olmalıdır ve bu şirketin faal durumunda olması gerekmektedir. Daha sonra gerekli belgeler tamamlanması gerekir. Bu gerekli belgeler ise birincisi pasaport fotokopisi, ikincisi ortaklık yapısını gösteren belgeler, üçüncüsü şirketin mali ve faaliyet raporları, dördüncüsü ise şirketteki pozisyon ve görev tanımı. Bu belgeler tamamlandığında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na başvuru yapılır. Başvuru olumlu bir şekilde sonuçlanırsa aktif bir şekilde Türkiye'deki bir şirkette ortak olarak izin almış olur. Ancak bu başvuruda şirketin ekonomik katkısı ve faaliyet alanı açıklanmalıdır. Bu çalışma izni süreci bazen karmaşık olabilir. Bizler Alfa Danışmanlık olarak bu süreci sizlere en hızlı bir şekilde ve sorunsuz bir şekilde çözümlemeye çalışıyoruz.